Evet, Ozan size de sorayım nereden geliyorsunuz diye.
Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi. Bursa'dan geliyorum aslına bakarsan.
Yıldız Teknik. İstanbul'dasınız yani.
Doğrudur, doğrudur.
Aslen nerelisiniz?
Aslen köken olarak Artvinliyiz.
Peki Ozan, kaçıncı sınıftasınız?
Son sınıfım, e, dördüncü sınıftayım. Makine mühendisliği üzerine okuyorum.
Yarışmaya katılmaya niyet ettiniz.
Kardeşim için katılıyorum. Neden katılıyorum diye soruyorsanız. Çünkü e, şöyle bir durum var. Ben mühendislik yapmaya başlamama bir sene kaldı ve kendime bakabileceğimi düşünüyorum. Kendimi, yaşantımı idame edebileceğimi düşünüyorum. Ve e, kız kardeşim için aynısı geçerli değil maalesef. Çünkü babam yakın zamanda karnından ameliyat oldu ve ağır işlerde çalışamıyor şu an maalesef. Veya e, kardeşim için aynısı geçerli olmayacak ve kızların ben Türkiye'de okumadığı durumunda gerçekten e, kötü bir gelecekle karşılaşma ihtimallerini görebiliyorum ve bu yüzden katılmak istedim.
Siz bir sene okuyacaksınız, sonra da onun tahsilini üstleneceksiniz.
Ben çalış... Evet, doğrudur.
Burada mı kız kardeşiniz?
Şu anda Bursa'da.
Burada kiminle berabersiniz?
Şu anda yanımda e, iki tane arkadaşım var. Levent Çınar ve Can Çimen. Biri ev arkadaşım, biri de o bölümümden arkadaşım.
Ev arkadaşıyla başlayan siz mi?
Merhaba.
Levent, Can.
Can ben. Ev arkadaşıyım. Hı hı.
Buyurun.
Bölümden arkadaşıyım aynı zamanda Ozan'ın. Aynı zamanda Eylül ayı itibariyle de ev arkadaşı oldum.
Sizi tanıyalım.
Ee, Ben de Levent. Ee, söylediği gibi bölümden arkadaşıyım. Beraber e, son sınıf öğrencisiyiz. Başarılar diliyorum.
Biz de başarılar diliyoruz Ozan Sarıkaya'ya ve yarışmaya başlıyoruz değerli seyirciler. Şartları biliyorsunuz herhalde Ozan.
Biliyorum.
Soru, soru geliyor. İlk soru. Daha çok eskiden bilgi anlamında kullanılan kelime hangisidir? A. Hakikat, B. Malumat, C. Tecessüs, D. İhtiyat.
A. Hakikat son kararım. Oh. Bu kötü oldu. Çabuk oldu.
Yapacak bir şey yok Ozan.
Peki.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz ama buyurun şöyle buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.